Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sylvanian Families ailesine ait iki ürünü açacağız. Birisi bu çamaşır makinesi seti. Bir diğeri de kahvaltı seti.
Evet, çamaşır makinesi setimiz bu şekilde. Burada deterjanı, yumuşatıcısı, bir adet sepeti, küçük bir rafı eşyaları koymak için, çamaşır makinesinin kendisi ve iki tane de kumaş parçası var. Çok eğlenceli çünkü bu yukarıdan çevirdiğiniz zaman çamaşır makinesi çalışıyormuş gibi dönüyor kazanı. Bu çok hoşuma gitti. Stickerları da yapıştırdım hemen zaten. Havuç Ailemin banyosuna eminim ki çok yakışacaktır. Bence şimdi diğer ürüne geçelim. Bu eşyalarla eminim ki Havuç Ailem çok neşeli ve keyifli kahvaltı sofraları hazırlayacaktır. Videolarımızdan haberdar olmak için, bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmanız yeterli olur. Ben buraları biraz dağıttığım için hemen toplamaya geçiyorum ve sizi Havuç Ailem kanalına abone olmaya davet ediyorum. Abone olursanız tüm bu eşyaları nasıl kullandığımızı, Havuç Ailemin daha doğrusu nasıl kullandığını kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.